Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik bir şekilde, çok kısa süre içerisinde ve aynen yaş pasta lezzetinde şahane bir bisküvi pastası yapacağız. Bu pastayı mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle pastamızın üzerinde kullanacağımız çikolatalı sosu hazırlayarak başlayalım. Çünkü daha sonra sosumuzun soğumasını beklememiz gerekiyor. Şimdi küçük bir sos tenceresine 2 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı kakao ve 3 yemek kaşığı şekeri alıyorum. Klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 2,5 su bardağı sütüm var. İlk etapta sütümden bir miktar koyarak malzemeleri bir çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Malzemeler karıştıktan sonra kalan sütümü de ilave ediyorum ve karıştırarak pişirmek üzere ocağıma alıyorum. Evet, sosumu kısık ateşte sürekli karıştırarak pişirdim. Altını kapatır kapatmaz şimdi içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ve 80 gram bitter çikolatayı ilave ediyorum. Daha sonra hızlıca karıştırarak yağ ve çikolatayı içerisinde eritiyorum. Homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Homojen bir kıvama geldiğinde sosumuz hazır. Daha sonra sık sık karıştırmayı kesinlikle ihmal etmeden tamamen soğuyana kadar bir kenara kaldırıyorum. Evet, şimdi pastamızın kreması için 2 paket sade krem şantiyi karıştırma kabına alıyorum ve üzerine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 2 su bardağı soğuk süt ilave ediyorum. Daha sonra mikserin yüksek devrinde güzel bir kıvama gelene kadar çırpıyorum. Ve 1-2 dakikanın sonunda çok güzel bir kıvam aldı gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine 300 gram labne peyniri ilave ediyorum. Ve peynirle beraber de güzelce karışana kadar çırpmaya devam ediyorum. Tüm malzemeler güzelce karıştığında pastamızın kreması da hazır. Kıvamını sizlere yakından da gösteriyorum. Artık pastamızın yapımına geçebiliriz.
Evet, ben bugün pastamda görmüş olduğunuz kakaolu petibör bisküvilerden kullandım ve pastayı da görmüş olduğunuz kare borcamda yaptım. Fakat size vermiş olduğum krema ölçüleriyle büyük boy dikdörtgen borcamda da yapabilirsiniz. Ölçüler gayet yeterli olacaktır. Evet, bisküvileri ıslatmak için yanıma küçük bir kase ile soğuk süt aldım ve bisküvileri batırıp çıkartarak borcama diziyorum. Bir sıra bisküvi dizdikten sonra hazırlamış olduğum kremadan üzerine koyarak düzgün bir şekilde yayıyorum. Ve kremanın üzerine aynı şekilde tekrar bisküvi diziyorum. Bu işlemi 4 kat bisküvi olana kadar tekrarlıyorum. Dördüncü yani son kat bisküvileri de diziyorum. Daha sonra kalan kremanın tamamını üzerine koyarak düzgün bir şekilde yayıyorum ve düzeltiyorum. Daha sonra pastamı üzeri için hazırlamış olduğum çikolatalı sos tamamen soğuyana kadar buzdolabına kaldırıyorum. Evet, bu arada sosumu sürekli karıştırarak soğuttum. Oldukça yoğun kıvamda bir sos olduğu için kesinlikle sık sık karıştırmalısınız. Evet, şimdi tamamen soğuyan sosu pastanın üzerine döküyorum ve bir kaşıkla düzeltiyorum. Sosunu da düzelttikten sonra pastayı tekrar buzdolabına kaldırıyorum. Evet, tatlımı 2 saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Fakat sizler en az 4-5 saat dinlendirirseniz çok daha güzel olur. Ya da vaktiniz varsa bir gece önceden yaparak bir gece buzdolabında bekletebilirsiniz. Evet, dolaptan çıkarttım. Şimdi her defasında bıçağımı bir peçete ile temizleyerek kare dilimler şeklinde kesiyorum. Daha sonra biraz fıstık, biraz draje ile süslüyorum ve servise hazırlıyorum. Dilediğiniz malzemelerle süsleyebilir ya da sade de bırakabilirsiniz. Evet, süslemesini de tamamladıktan sonra hemen bir dilim çıkartarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. Ve bütün samimiyetimle söylüyorum ki bir bisküvi pastası değil, aynen yaş pasta lezzetinde şahane bir pasta oldu gerçekten. Yiyen herkesten tam not aldı. O yüzden hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla ve ısrarla bu pastayı denemenizi tavsiye ediyorum. Ve ben eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz.
Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.